Diyarbakır merkezli Bungalov sarmalı operasyonunda hesap işlem hacmi iki milyar yüz kırk yedi milyon dokuz yüz seksen üç bin lirayı bulan çetenin çökertilmesiyle gözaltına alınan yirmi şüpheliden on ikisi tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün çalışmaları sonucu sosyal medya siteleri üzerinden bungalov ev kiralama ilanları vererek vatandaşları dolandıran ve İstanbul'da lüks yaşam süren çete tespit edildi. Şahısların banka ve ödeme kuruluşları, kripto para şirketlerindeki suçta kullanılan hesapların toplam işlem hacminin iki milyar yüz kırk yedi milyon dokuz yüz seksen üç bin yüz dokuz lira on dokuz kuruş olduğu belirlendi. Bahse konu şahısların ülke genelinde yüzlerce vatandaşı mağdur ettikleri tespit edilip, nitelikli dolandırıcılık ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklanması suçları dahilinde beş aydır yürütülen planlı projeli çalışmalar neticesinde şahısların yakalanması amacıyla Diyarbakır merkezli İstanbul, Gaziantep, Adana, Mersin, Şırnak, Siirt, Kayseri ve Konya illerinde eş zamanlı bungalov sarmalı operasyonu yapılarak yirmi şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden beşi Cumhuriyet Savcısının talimatıyla, üçü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı, on iki kişi ise tutuklandı. Şüpheli şahısların gerçekleştirdikleri dolandırıcılık eylemlerinden elde etmiş oldukları piyasa değeri yaklaşık on bir milyon olan altı adet otomobil ve bir motosiklete el konulduğu kaydedildi.